Bu Reyna'nın. O da Omen'ın.
Cypher Sage tutarız burayı.
Mid'den bir agresif mi oynasak?
Şey atayım mı Cypher? Duvar.
Short gitti.
Yok yok. Sen bence A gitsen.
Tamam ben buradayım. Mid var.
B var, B B B.
Ha.
Bomba attım abi oraya.
Ver.
Pazardan dönüyorum.
Burada ya smoke içi pusmuş.
Smoke içi olabilir ha.
Bir düşman kaldı.
Helal. O da burada galiba.
Burada burada.
Burası. B'de düşman görüldü. Bu sonuncusuydu.
Bravo.
Dolduruyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Kolay lokma sandılar.
Tabii.
Yine gümlediler.
Gökdeniz, adam senin ghost'u nasıl alabiliyor?
Reyna'nın şeyi herkes alabiliyor.
Ben A gidiyorum ya.
Askısını da aynı yapmış biliyor musun? Uğurluğu da aynı.
Aynı yapmıştır.
A'dan birisi B'ye geçsin abi.
Denk gelmiş o zaman.
Tamam ben gidiyorum.
Reis kanka agresif oynayalım. Bir de kapatayım.
Short'tan mı?
Evet, ben de buradan çıkacağım.
Tamam.
Abi çekiyor muyuz?
Ben çektim.
Helal.
Var var burada. Kalabalık.
Helal.
Spike bende.
Spike B'de düştü.
Ben koşuyorum sana. Ulan Q'm yok. Nasıl atlayacağım?
<laughs>
Atladım.
Bir düşman kaldı.
Bu da A'da A'da. A'da. Mide dikkat, A arkasındaydı.
Burada.
Tertemiz.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Judo oynayabilecek adam var mı?
Ver bana.
Müzik dinleyemeyecek miyiz yani?
At bana at.
Moralimi alt üst ettim be ciğerim.
Adam orgu alıyordu. Yemin ediyorum kafasına uçtum Sage'li adamın.
Sova'ya biri çok vurmuş. Biri yanıcım öldü çünkü. Var smoke arkası. Phoenix. Döndüm.
A var.
A var.
Görüş kısıtlanıyor.
Orb aldı. A oynayacak galiba. Yok oynayacak.
Sen ciddi misin ya?
Tam cam basıyordum ha.
B dönüyor.
İyi ki basmamışım.
Ben döndüm.
Mit. Mit var, mit var, mit var. Manav sızacak birim.
Tamam.
Bu oyun BA.
Büyük ihtimalle.
Çanta yolda.
Jet manav. Manav girdi.
Short.
Nerede?
Süpersin.
Çok korktum.
Aptala bak 83.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok korktum.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Muhtemelen City veya Manav var bu arada. 83 vurdum Brimstone'a. Gördün?
Gördün değil mi onu? Tam oradaydı ha. Bak sola geçti.
Kişi.
Enti enti.
Ya Brimstone CTRL'e basmış yanıma kadar gelmiş ya.
Brimstone'un inadı da inat ha. Bana birini hatırlattı. Dolduruyorum.
Bana skinli vandal atacak var mı? Jet'inki güzel, jet istesene.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Kulaklık var ha. Öyle boş vandal değil yani. Duvarının biri nerede? Paran bu kadarına mı yetti?
A A A. A2 gördüm ha.
Duman indi.
Çekilin yolumdan.
Hemen rotate deseydiniz keşke.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Var A var.
Phoenix geliyor. Helal. <laughs> Adamın çıkmasıyla gitmesi bir oldu.
Dolduruyorum.
Jet'in ultisi açık bu arada.
Dönecek ya. Infoyu aldılar, dönecek.
Biri gitti.
Dönüyorlar.
B dönüyor.
Var burada bir tane var, bekliyor.
Geldi site.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Son 30 saniye.
Lan <laughs> Düşman sandım abi.
Ne oluyor lan? Ha.
Tertemiz.
Neyse abi.
Biz Frankfurt mu girdik?
Vuruyoruz. Alın size.
Paris.
Paris mi?
Aynen. Bir dahakine Frankfurt girelim.
Ben de diyorum attığım niye tek gitmiyor falan diyorum ben de.
Pink çıkıyor. Pinkler. Frankfurt'ta çok şey var. Türk var.
Frankfurt zaten full gurbetçi kaynıyor. Tayyipçi, gurbetçi. Hepsi orada. 10 euro.
Allah ya amına koyayım.
Uçalım.
Aynen. <laughs>
Birimin smoke atış şekli çok değişik.
Çıktı. Gel kaç geri kaç geri.
Bir canım var. Can var mı?
B orba aldı.
Can var mı kanka?
Ha var var.
Görüşürüz.
B'de düşman görüldü.
Spike B'de düştü.
Sova burada reis. Sağda.
Bir düşman kaldı.
Tam öldü.
O AFK'ydı ya. Siz baksanıza Beyza.
Aynen AFK.
AFK.
Tertemiz.
Ya hayır ya.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Ağızlarına vurduk.
Tamam. Biraz da A geçeyim ben. Cypher B'yi daha rahat tutar benden.
Aha 4 kişiler.
Günaydın.
Abi seri FF verseler ne güzel olur ya. Aman
Değil mi ya?
Aynen ya.
Şöyle güzel bir puan gelse değil mi?
çok güzel olur harbi. Harbi çok güzel tatlı olur yani.
<laughs>
Bir yere birden dalabilirler ha.
İnşallah.
Değişik bir duvar atacağım adamlara. A ses.
Taraf temiz.
Evet koşarak vurdu gitti. Güzel oyun.
Abi mekanik klavyem çalışmıyor, böyle bir şey olamaz ya.
A oynuyor. Jet girecek büyük ihtimal Jet.
Jet burada ya. Şerefsiz.
Çanta yolda.
Koru beni.
Jet solda OP.
Geçti geçti, sağa geçti.
Jet hala sol yüksek ihtimalle.
Jet 80. Sol atmış. Abi Jet 5 atmış daha.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Deli pop oynatıyor ya.
Abi bu ne lan?
Açık şunu bakalım.
Ejder
Dünyalarını
Habere bak.
daha iyi.
kapatalım.
İneklerini satıp karısına estetik yaptıran adam ameliyatın ardından terk edildi.
He, duydum duydum.
Ulan üzüldüm var ya.
Vallahi.
O kadının da Allah belasını versin.
Abi ben ineklere üzüldüm şu anda.
Ama kadın da kadın olmuş he. Bir şey diyeyim mi?
Vallahi gördün mü? Fotoğraf var mı onun?
Oo sen ne diyorsun ya?
Ula bende görünmüyor fotoğraf.
Ona bak mutlaka. Harbiden şey diyorlar ya. Bir şeyden bir şey olmuş. Ne deniyordu ona ya?
Neyden?
Ya kötü bir şeyden iyi bir şeyli bir söz vardı ya.
Şahtan şahbaz oldun.
Yok lan öyle değil.
<laughs> Yok artık. Aa!
Ulan gitti aşağı düştü şerefsiz.
Spike B'de düştü.
Ya var ya shiftle gelmişler var. Bir çıktım dört tane adam cross'lu bana.
Şimdi.
İneklerini...
Ulan kan solda biri.
Anladım.
Bir düşman kaldı.
Anladı.
Sol düştü. Sağda öteki.
Ya nerede bu kadının suratı ya? Çok merak ettim şu an.
Çanta yolda.
A kuruyor, A
Spike yerleştirildi.
Hay amına koyayım.
Muhtemelen aynen orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Bravo.
Abi sihirli kelimeyi yazayım mı? FF soru işareti.
Sis bombalarını
Bak comeback'i izle şimdi adamlardaki.
sonra da biz bastıracağız. Dolduruyorum.
Şu an var ya oyun falan umurumda değil. Tek tek merak ettiğim şey o kadının suratı. Aşırı merak ediyorum.
Çekilin yolumdan.
Ulan haritaya bakarken öldüm ya.
Oldu.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Tam şaka gibi tuş çalışmıyor ya.
Spike yerleştirildi.
Görevin daha bitmedi.
Yine aynı numaraları mı deneyecekler acaba?
Bu herifler niye bot gibi oynuyor lan?
Daha güzel işte. Bedavadan bin.
Vallahi bir plat olalım artık ya. Çok istiyorum ya. İkidir geliyorum 97 Elo'da kalıyorum. Ben AC seviyorum ya. O vandal fazlalığı oldu bir tık. O kadar bekle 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 bekle.
Para bot değil mi? Os.
Adama bak, eğim koymuş oraya. Yamuk duvar attım ya.
Çift mid var.
Azo neredeydi?
İkisi de mid.
Short oynama ihtimali.
Biri short oynuyordu.
A orp alındı.
Biri buradaydı.
Lurk.
Biri de buradaydı.
Kanka Heaven olabilir bir tanesi. Heh.
Ah, yürü.
A'da düşman görüldü.
Biri sol şarapta.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Görüş kısıtlanıyor.
Lan lan lan, ne yapıyorum?
Helal helal.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Var ya ben dedim herhalde satıyoruz.
Şimdi planımız ne?
Hayır ben shift'e basıyorum. Emre yardıra yardıra geliyor ya, ayar oluyorum böyle.
Oğlum 9-1 öndeyiz ya Allah aşkına.
Tamam da ben aim koymuşum. Sen benim aim'imi bozuyorsun. Senin yüzünden ölüyorum.
Senin eğimine ne yaptım ben abi?
8 var abi.
Seninle bir işim yok ki.
Adam senin yüzünden.
Şuraya çıkacağım.
Çok eğlenecek.
Bu tarafı kapatmasana.
Ne yapmayayım?
Düzgün kapat da ben o tarafa çıkacağım.
Tamam abi.
Buradalar.
Yok orada kimse dümdüz.
Ya siktir git ya.
Short geçebilir. Görmüyorum, smoke geldi.
Bay bay.
<sighs> Sikeyim Phoenix'ini şimdi one tap at. Burası bu çocuğu.
Short geçebilir bu arada, görmüyorum.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Vay şerefsiz.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Peki B'den B Heaven'dan gelip hepimizi vurmak yok mu abi?
Yo ben evim.
Sen mi beni geçecektin?
Abi şu balistik çok güzel ya.
Baristik ne?
Kuvvet işaretime yakın.
Panter.
Ezip geçelim.
He.
Var mı bana?
Ha şey bizim Gökdeniz'in o ya.
Evet, abi.
Teon babanın o.
Dolduruyorum.
Kanka bir drop var mı be?
Alayım alayım.
Ah ben alıyordum ya.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Cypher gelmiş abi. Comeback is real.
Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Şerefsiz. Smoke tarayıp burada.
Bir tane daha var.
Koymuş gibi biliyorum. Kafes tetiklendi.
Bir akıllı onlar zaten.
Spike B'de düştü.
Mid girdi.
Mid var. Sage önünde. Helal.
Çanta yolda. Senin için.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Polaris da aynen kardeşim aldım.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Çok oldu ama alalı ya.
Karşı takım rankları ne acaba?
Beyler yok mu Sage'de bir MVP almam peki?
Var var.
Ya bu maçta alırsın canım.
Onun Sage'le 35 vuran da gördüm.
41 vurdu ya geçen maç, hatırlıyor musun? Aziz sen de miydi?
He, 41 vurdu. Tek Sage oynuyordu.
Middeler abi, mid kalabalık.
A geliyor.
Burası.
Aa, ben
Yerde kal. Spike A'da düştü.
Bak şimdi izle.
Spike A'da.
Şarap. Oğlum short gelmiş ya.
Geber.
J short mu gelmiş?
Hmm. Girdi içeri. Tam short jetti.
Spike A'da düştü.
Long last. Şarap olabilir.
A'da görüldü.
Aa,
Ayakta kalan son oyun.
Nasıl ölmedi lan o?
ben bunları yaşamaktan çok sıkıldım ya.
Kanka savaş biletiyle Deli Pop aldım sadece. Başka bir şey almadım.
Peki orb alıp birini kaldırman yok mu abi?
Yük kal.
MVP almak için hayır. Yok.
Bence de.
Aga be.
O adam nerede?
Peki bu fesatlıktan sonra tek
Sage beni.
Son 10 saniye.
yemen yok mu? Bence var.
Bence yok abi.
Yok yok, Sage aldı. Fake atıyor zaten şu an.
Değil fake değil şu.
Spike yerleştirildi.
Bak koşarak ES atacak sana.
Değil.
Mal lan bu.
Allah.
Görevin daha bitmemiş.
Fesat değilmişim bak.
Kime vuracağım? Mermim de yokmuş zaten. İyi ki de beni kaldırmamışsın.
Sova şaşırmış mıdır oraya dönmeme?
Taraf değiştiriliyor.
İki parmak izleri silmeyi
Belki.
Sova mal oldu bence.
Sonra ben karışmam.
<laughs>
Polaris'ta biriktir kanka, biriktir. Alırsın. Ben de zaten parça parça aldım.
Neyden abi?
Bir şey diyeceğim, bizim paramız niye yok?
Abi takım değiştik ya Emre.
Acaba neden acaba? Kim bakayım?
He pardon, ben skill satın almışım da o yüzden. Diyorum param niye yok?
Biraz oyun takibi biraz.
Skill satın almışım farkında olmadan. O yüzden. Bak şimdi Şerif nedir, nasıl oynanır? İzle Brimstone.
Benim Antep'im.
Emre bir kill bile alamayacağız.
Ulan 3 tane one tap'im var bu el.
Şerif'le ben güzel
Tamam, salın önden bir gitsin abi. Hiç kimse oynamasın. Bekleyin abi.
Gel gel.
Oynama, oynama lan. Geride kal. 3 tane.
Gel gel Rez geride kal.
3 tane kile
tek atar bu arada, ben size söyleyeyim.
Neden?
Ya biz geride kal.
başına atar abi.
Sal kesin.
Oğlum susun o an. Susmanız lazım.
Ya bir tane daha varmış ya. Kanka adamı duymuyorum ki.
Kameram yok edildi.
Sol şey sağ.
B'de düşman görüldü.
Tam kafadan.
Ah geldiler. Geldiler peşimizdeler.
Biri öldü.
Oy.
Üzüldüm.
Bir düşman kaldı.
Mala bak lan.
Bak şimdi teke bak. Ah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Kan git arkasından dolaş lan. Ay ne?
Ya bir akıllı sensin zaten Emir.
<laughs> Niye dinliyorsun ki beni? <laughs>
Ben bekleyecektim orada.
Sova'nın yazık kafasına ama.
Baba eli falan niye alıyor ben anlamadım şu an.
Rüzgar, yolu göster.
Abi Game Power klavyesi olan var mı aranızda?
Kanka ünlem şeyleri yok bende. Anlıyor musun ondan?
Abi Korkaktı bu arada ya.
Yok.
Ben öyle bir klavye adı ilk defa duydum bu arada.
Game Power nasıl duymadım? Benim full set Game Power.
Onu bir ayarlamak lazım ya. Ünlem DC, ünlem rank. Ünlem neyse. Bak nasıl tek atıyorum, iyi izle. Bak şimdi ananı.
Ay! Keşke Sage can verse ya.
Heal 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 heal.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti burada.
İyileş burası.
Ay ananı. Ulan sağda tam.
Spike A'da düştü.
Abi bu Cypher'lar niye pusuyor ya?
Hadi bitirek şu maçı ya.
Lurk oynuyor, pusuyor, bir şeyler yapıyor.
Cypher'lar hep öyle ya. Hep pusuyor ama. Bütün Cypher'lar aynı.
Ya bu adamlar el mel alıyorlar. Ben çok sinir oldum bunlara ya.
Şu an elo gidiyor ya el verdikçe.
Sage. Şuraya duvar açsana.
Burası.
Kaldır beni yukarı.
Abi bence oraya açmasın kanka. Şuraya bana açsın. En azından iki kill alayım.
Ne demek bu şimdi?
İyi izle.
Hiç vuramayacak mı?
Ya gel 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 aç izle abi ya.
Açma açma ya. Açma açma.
Bak.
Gel gel Aziz aç gel gel.
Duvarı açtıktan sonra
O konuşup konuşup boş ver gel gel.
Maçtan mı çıksam acaba şu an?
Yük kalmadı ki.
Niko yükseltiyorum yükseltiyorum.
Sage kendini yükselt kanka. Boş ver onları.
Nasıl?
Hadi artık.
Evet, şu an duvarı açtı ve şu an vurdum.
Ortada düşman görüldü.
Bak seni böyle satarlar işte. Oğlum kaçtım ben, nasıl öldüm? İkisi midde.
Aldınız bu arada.
Yerleştirdim.
Biri indi. Eğlenmeye hazır mıyız?
Öldü. Çok iyi lan, eline sağlık. Bak o duvarı açmadın bana, Allah belanızı verdi işte böyle. Ben söyleyeyim.
Açayım abi bir dahakine.
Daha geçti, büyü bozuldu. Aç lan hadi. Şu OP'yi al.
Ya aynen.
Aç aç.
Sanki vuracaksın.
Tam açsın görürüz.
Abi adam armorsuz AWP almış.
Sadece prolar alır bu arada.
Olur öyle şey.
Dedi ve tek yedi.
Ya beni oradan indirecek adam.
Senin o maçın yüzünden ben daha demin ES'ydim.
Ne alaka benle?
Senin maçın öldüm.
Ulan bu da ölüyor ölüyor bana suç atıyor. Bak şu oku kırın ama ok görmesin beni abi.
Ya boş yap.
E git önden bak, ölüşünü izliyorum şu an. Bak aynen. Tam dediğim gibi oldu.
Ya entry karakterler lurk bekleyecekse yani satalım bu oyunu.
Allah. Çok iyi.
O da burada bir yerde birim.
Adam bulduk eli aldı. Sen daha bir kill alamadın.
Ne yapıyor herif?
Evet. Short'ta.
Şey attı. Hızlandırıcı attı.
Burası.
Ay.
Niye görmedim ya?
Neydi o?
Ay.
Real Life Sant şey.
Ay.
Real Life Speak kardeşim.
Son sayı.
Hadi sıkın dişinizi. Son bir savaş daha.
Dolduruyorum.
Ben doktor olacağım büyüyünce.
Kaç yaşındasın?
Küçüğüm ben.
-5.
-5. <laughs> Hava durumu gibi ama.
Haydi.
Kendi zeka yaşını söylüyor ya.
Haydi. Olursun ya. Niye olamıyorsun doktor?
Çekilin yolumdan.
Tabii ki olmayacağım doktor.
Ya şu oku kırar mısınız?
Görüş kısıtlanıyor.
Sol yakın. Duvarda. Ay!
Ay smoke'tan vurdum sandım.
Bir düşman kaldı.
Burada lan burada.
Görüş kısıtlanıyor.
Al klibi Polar.
Saldıranlar kazandı.
İki klip, bak iki tanesinde klibini al Kaan'a yonda Kaan abine Redze. Öğrensin biraz.
Ben